Ekrem. Ay sustur şu saati Ekrem. Sabahın köründe yani. Saat nereden çıktı? Ay hem biz çalar saat falan kullanmayız ki. Nereden çıktı bu saat şimdi bilmiyorum ki, eski eve yeni adet yani. Ay Ekrem'cim kapatır mısın şu saati, sana diyorum. Ekrem'cim kapat diyorum, sen duymuyor musun beni? Ah! Ekrem! Ekrem uyan! Uyan, neredeyiz biz Ekrem? Kıvılcım tatlım!
Ne var Aslı, iki dakika sus da uyuyalım ya.
Kı- Kıvılcım! Uyan canım! Uyan hayatım, neredeyiz biz?
Ya hem sen niye benim odamdasın? Ekrem yine horladı değil mi? Biliyordum ya.
Kıvılcım kalksana, senin odanda değiliz, burası neresi? Kalk bakayım, kalk. Ha?
Aslı! Aslı burası müstesnanın odası. Ne işimiz var bizim burada ya?
Müstesna'nın odası mı? Aman Allah'ım! Ay kene falan yapışmıştı şimdi her tarafımıza. Ay! Niye buradayız biz?
Ya Aslı ben kendi odamda yattığıma eminim ama.
Ben de eminim canım. Ee, önce dişlerimi fırçaladım. Sonra gidip cüp diye yattım. Evet, çok iyi hatırlıyorum.
Aslı ay ben de çok eminim ama. Ya bu kıyafetler ne kokuyor bunlar. Köylü kıyafeti bunlar ya.
Ah, evet evet. Ay, inanamıyorum. Uzun don bile giymişim.
Ben de.
Ah,
Günaydın hayatım.
Günaydın karıcığım.
Sen istersen biraz daha keyif yap. Ben aşağı inip bir bakayım kahvaltıyı hazırlamışlar mı? Ah, ne güzel bir gün.
Ya Aslı biz niye müstesnanın odasında kaldık ya? Her tarafım tutulmuş.
hiçbir fikrim yok güzelim. Ay bu pis yorganlarda falan yattık. İnanamıyorum yani. Halimize bak.
Aslı bak ben ne diyeceğim. Bizi buraya bu ezikler getirmiş olmasın.
E, ne, nasıl yani? Nasıl olacak ki?
Ay anlasana canım işte. Bizi böyle uyurken eşek şakası olsun diye buraya taşımış olmasınlar. Ya başka türlü nasıl geleceğiz ki?
Ha, olabilir tabii. O zaman çayımıza kahvemize falan bir ilaç atıp uyuttular bizi. Yoksa uyanırdık değil mi? Kesin kesin. O beslemeler yaptım. Onlardan her şey beklenir. Ama onların yanına bırakmayacağım bunu, bırakmayacağım.
Evet Aslı bırakmayalım.
Bırakmayacağım canım. Ama bana bak, biz buradaysak müstesna nerede? Tabii ya, tabii tabii. O beslemelerle işbirliği yaptı. Bu eşek şakasını yaparken onlara katıldı o da. Bizi buralara taşımalarına yardım etti o da, değil mi?
Evet.
Ya Ha müstesna, gel bakayım şuraya. Gel çabuk buraya müstesna.
Ne dedim bakayım sen?
Hiç sağır numarası yapma. Seni buradan köyüne kadar rencide ederim. Kendinde misin, iyi misin sen?
Müstesna öyle mi? Müstesna senin askerlik arkadaşın mı? Müstesna hanım diyeceksin diye kırk kere söylemedim mi ben sana?
Müstesna hanım.
Aslı ne diyor bu ya?
Ay ne bileyim kolumu kovulacağım anladım. <laughs> İşi şakaya vuruyor.
Kes! Kendi aranızda konuşmayın bakayım öyle. Bana bakın. Geldiğiniz köyde öğlenlere kadar camış gibi yatıyor olabilirsiniz. Beni ilgilendirmez. Ama benim evimde çalıştığınız sürece sabah erkenden kalkıp kahvaltıyı hazırlayacaksınız. Anlaşıldı mı?
Oldu canım, başka? Bana bak müstesna, sinirlenmeye başlıyorum. Yani şurama kadar geldi, şakanın bir sınırı var canım.
Bak hala müstesna diyor. Müstesna hanım diyeceksin dedim sana. Emir tekrarı yap. Müstesna hanım de bakayım.
Müstesna hanım?
Hah işte böyle. Sabah sabah rencide ettirme bana kendini Aslı.
Rencide mi?
Evet efendim rencide. Ne oldu, beğenemedin mi? Bana bak Aslı. Eğer sözümü dinlemeyecek olursanız bugünden tezi yok. Ekremciğime söylerim. Hemen sizi kovduruveririm, aklınızı başınıza toplayın. Ha, ondan sonra da artık sokaklarda mı kalırsınız, köyünüze mi dönersiniz? Orası beni hiç ilgilendirmez. Aa! Hizmetçiyseniz hizmetçiliğinizi bilin canım. Aa!
Ne?
Hizmetçi mi?
Anne ne diyor bu?
Aman ne, ne bileyim kızım, farkındaysan şok geçiriyorum şu anda. Sen merak etme, sen merak etme Kıvırcığım. Ne derse desin bu evde söylediği son şeyler olacak. Derhal Ekrem'in yanına çıkacağım ve bu kadını işten kovdurtturacağım. Ay olmaz böyle bir şey canım. E, oğlunu da kovdurtturacağım onu da. Kalk çabuk, kalk, kalk, kalk.
Evet tamam hadi.
Ay, ay.
Anne bu masanın sorunu ne ha? Burada hala kahvaltı yok. Yok, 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 yok.
Karnım aç benim ama.
Hah, bak gördün mü Ekremciğim, gördün mü? Tam ben de babanıza onu söylüyordum çocuklar. Kıvılcımla Aslı daha yeni uyandı. Ekremciğim söylüyorum sana dinlemiyorsun. Kovalım şunları gitsin, kovalım gitsin.
Çok haklısın. Şimdi bugün çok sert bir şekilde ve son kez uyaracağım.
Hah, geldi uyan hemen hemen.
Gel baban da burada. Ekrem, Ekrem inan bana şurama kadar geldi. Bıktım artık bunlardan canım. Şu terbiyesizin sabah sabah yaptığı münasebetsizlikleri bir bilsen. Sen de inan bana sinirden delirirsin. Hala düşündükçe tüylerim diken diken oluyor. Kovalım gitsin artık bunları. Kovalım gitsin. Aa!
Aslı, ne biçim konuşuyorsun sen öyle?
Aa, haklısın hayatım. Çok, çok sinirlendim. Şimdi sakinleşeceğim ama sana bir anlatsam sen de delirirsin. İnan bana. Ay tepeme çıktı sabah sabah sinirim.
Aslı, bana hayatım demeyi keser misin lütfen?
Aa, ne diyeceğim peki?
Ne mi diyeceksin? Ekrem Bey diyeceksin tabii.
Ekrem Bey?
Evet, niye şaşırdın bu kadar?
Ah, çok iyi niyetlisin Ekremciğim, sen çok iyi niyetlisin. Sana söylüyorum kafayı üşüttü bu, iyice bunadı. Kovalım şunları, onların yerine adam gibi iki tane hizmetçi alalım hayatım.
Aa, hayatım öyle mi? Ay müstesna, sen beni delirtecek misin Ekrem'ciğim?
Değil mi sana hayatım falan diyor. Biliyordum zaten bu tesbih böceğinin ezelden beri sende göz olduğunu biliyordum. Müstesna yeter artık, şurama kadar geldi. Kovuldum, defol git.
Bana bak, bana bak. Sen kimin evinden kimi kovuyorsun?
Ama Ekrem tatlım.
Bana ikide bir tatlı oğlum demeyi keser misin? Canım nerede görülmüş bir hizmetçinin evin beyine tatlı oğlum dediği?
Hizmetçi mi? Aa, Ekrem'cim sen pek iyi değilsin galiba hayatım. Ben senin karınım, karın, ne hizmetçisi?
Sus! Sen kim oluyorsun da Ekremciğimin karısı oluyorsun bir kere? Köylü!
Ha?
Aslı bak. Ben müstesna ile yirmi beş yıldır evliyim.
Ne?
Evet. Niye bu kadar şaşırdın onu da anlamıyorum. Sen de yıllardır yanımızda çalışıyorsun. İşte bunlar da iki minik yavrumuz.
Go, go, go.
Aa, ben pek iyi değilim Kıvılcım.
Aslı sakin ol ya.
Hadi hadi. Bu numaraları yemezler. Hemen gidip kahvaltıyı hazırlamaya başlayın bakayım. Uyuşuklar sizi. Daha bir sürü iş var. Ev toparlanacak, temizlik yapılacak.
Ana kızı üşük bunlar.
Bana da sucuklu yumurta yapmayı unutmayın. on iki yumurtadan dan dan. Go, go, go shawty. It's your birthday. Go, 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 go.
Ya ne oluyor burada? E, Müstesna teyze neden Ekrem amcamın karısı?
Ben sanırım durumu anladım kızlar. Hani Selena Aslı yengeye bir ders verecekti ya.
Ee?
Sanırım bayağı ağır bir ders vermeye karar vermiş.
Ah, ah beslemeler geldi. Canımız yeğenlerimiz geldi.
O kuzen.
Ekrem'cim bak tamam beni hatırlamadın, iyi değilsin. Sana bir aspirin vereceğim birazdan, hatırlarsın. Ama onları hatırlarsın herhalde değil mi? Ha?
Elbette hatırlıyorum. Onlar benim canım yiyenlerim.
Heh, işte ben de senin canın karının bir tanecik sevgilinim Ekrem.
Ben de üvey kızınım işte.
Kıvılcım manyaklaşmasana. Durduk yerde evin hizmetçisi olduk zaten. Bir de sen huysuzlanma, delirtme beni. Otur dur orada. Aa, aa, ah canlarım benim. Selin, Leyla, Nazlı. Ah boncuklarım, yengelerinin bir taneleri. <laughs> Hadi bakayım söyleyin amcanıza benim Aslı yengeniz olduğumu. Hadi canlarım.
Ekrem amca hizmetçi Aslı teyzenin nesi var?
Hizmetçi mi? Ay bize bunlar da hizmetçi diyorlar Kıvılcım. Allah'ım sen keçilerime mukayyet ol benim. Ay ne dedim ben? Ne dedim ben? Ay keçilerime mukayyet ol dedim. Ne diyorum Allah'ım?
Bak hala konuşuyorlar. Hadi çabuk gidin kahvaltıyı hazırlayın bakayım dedim size. Aa, delirtecek bu kadın beni ya. Bak yoksa ikinizi de tek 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 rencide ederim ona göre.
Rencide mi? Kadın benim lafımla beni eziyor, görüyor musun? Oysa ben bu laf için aylarca uğraştım ağzıma otursun diye. Aa.
Aslı ya ben ne anlarım kahvaltıdan, nasıl hazırlayacağım?
Kıvılcım ben ne anlarım? Ben de bilmiyorum kahvaltı hazırlamayı. Ama biz galiba gerçekten bu evin hizmetçileriyiz.
Aslı ne diyorsun sen ya, ne hizmetçisi?
Ne, ne demek ne hizmetçisi? Ne dediğimin farkında mıyım? Kıvılcım benim de kafam karıştı çocuğum. Ama ama şimdi kahvaltı hazırlamak zorundayız. Yoksa yani biz gerçekten hizmetçiysek eğer bizi sokağa falan atarlarsa o zaman kalacak yerimiz falan da yoktur.
Bak hala konuşuyorlar.
Kafam karıştı birden.
Hadi bakayım, hadi çabuk. Kahvaltı bekliyor burada çocuklar.
Bir, go, go, go.
Hadi.
Tamam hemen gidiyoruz.
Ha Aslı! Ekremciğimin çayı çok demli olmasın.
Kıvılcım, e, sucuklu yumurta hazır mı kızım?
Daha yumurtaları yeni kıracağım Aslı, o zaman olacak işte.
Çabuk ol.
Ha, tamam kırıyorum.
Ay! K- Kıvılcım ne yapıyorsun kızım, bu ne böyle?
E, sucuklu yumurta yapıyorum işte Aslı.
Ay aşk olsun sana, sucuklu yumurta böyle mi yapılır? Bu ne böyle, bütün olarak atmışsın sucuğu. Ah yani salatalığın ne işi var sucuklu yumurtada? Ay ya bak Allah'ım. Hiç beceremiyorsun ama Kıvılcım, hiç beceremiyorsun yavrum.
Ya Aslı delirtme beni, çıldıracağım şimdi ya. Niye becerecekmişim ki? Hem benim işim mi bunlar ya?
Ay benim de işim değil herhalde. Ama yapmak zorundayız, anlamıyor musun?
Ya niye zorunda olalım Aslı? Desene müstesnaya. Sen hizmetçisin, ben bu evin sahibiyim desene.
Salak salak konuşma be. Sanki demiyorum değil mi? Dedim işte senin gözünün önünde inanmıyorlar kızım, inanmıyorlar.
Ne oluyor bakayım burada? Siz işi gücü bırakıp benim dedikodumu mu yapıyorsunuz yoksa?
Yok canım, olur mu öyle şey müstesna? Ha, hanım, müstesna hanım, olur mu öyle şey? E, ben diyordum ki kahvaltıyı hazırlayalım yavrum. E, yoksa müstesna hanım bizi çok fena rencide eder diyordum.
Evet efendim, rencide ederim. Canım ne zaman isterse o zaman rencide ederim. Dün ettim, bugün ediyorum, yarın yine edeceğim. Siz de bu tembellik, bu uyuşukluk olduktan sonra sizi günde beş vakit rencide ederim ben. Bu ne bu?
Hıyar.
<laughs> Hayret, hiç sana benzemiyor. Başka bir cins olsa gerek bu. Bana bak Aslı. Şimdi bu hıyarları tek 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 çöpe atıp yenilerini alıp tek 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 yenilerini doğrayacaksın. Ha, ayrıca o çöpe atılan salatalıkların, hıyarların parasını da maaşından keseceğim ona göre. <laughs> Sen ne yapıyorsun orada?
Ben, biz sucuklu yumurta yapacak
Sucuklu yumurta.
Sucuklu.
biraz.
Sucuklu yumurta. Bununla. Bu ne bu? Bununla mı yapıyorsun sucuklu yumurtayı? Allah kahretmesin seni. Bütün sucukla. Sen al bunu koluna bilezik yap. Hadi bırak onu bakayım.
Öğreniyor.
Çabuk işinize bakın. Allah'ım, köylüleri hizmetçi alırsam böyle olur işte.
Köylü mü? Ay şimdi bir de köylü mü olduk yani? Yok yok, dayanamayacağım, bayılacağım galiba ben. Ay nereye bayılsam? Şurası. Ah, ah, ah.
Aslı.